Merhaba, bugün 19 Mayıs 2016. Sevgili Boğa, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl her türlü yakın ilişkini biraz daha mercek altına alabilirsin. Güven duymadığın ve geçmişte seni zorlamış olan ilişkilere artık zaman ayırmak istemiyorsun. Önemli bir arkadaşını yaşamından çıkarabilirsin. Evlilik ve ortaklık konularında maddi paylaşımlar ve kazanımlar da ön planda olacak. Eşinin parasından yararlanabileceğin, maddi imkanlarını genişletecek ortaklıklar kurabileceğin bir yıldasın. Ağustos ve Kasım aylarında bu konular yaşamında çok belirleyici olabilir. Eğer geçmiş ilişkilerinden bugüne taşınan kredi, borç, nafaka, tazminat, vergi gibi finansal sorunların varsa, Mayıs sonları ve Haziran ayı senin için mücadeleli geçebilir. Ancak haklı olduğun konularda kazanacağını unutma. Açgözlülük ve bencillik yaparsan bazı zorluklarla karşılaşabilirsin. Bu konuda dikkatli ol. Sağlığın genel olarak iyi olmakla birlikte yaz aylarında cinsel bölgeler ve idrar yollarında oluşabilecek ufak tefek enfeksiyon problemlerine dikkat etmelisin. Temmuz ayında çok keyifli bir seyahat seni bekliyor. Uzun zamandır hayalini kurduğun o güzel tatile bu yıl çıkabilirsin. Mutlu yıllar.